Ya Selahattin abi. Tamam. Hadi dedik ilk işimiz olsun, siftah yapalım. Para kazanalım dedik. Abi biz sana mekan tanıtımı dedik. Abi sen bizi salı pazarında yeşillik tezgahına götürdün abi. Bir daha da ayıp olmasın diye orada pot kırmayalım dedik. Hadi maydanoz 20 lira, işte ne bileyim taze fasulye 15 lira falan, bir de orada karizmayı da çizdirdik abi. Ya hepsini geçtim. İşin bitiminde para bekliyoruz abi. İlk işimiz olacak, heyecanlıyız. Sabahın 9'unda bizi aradın. Abi iş bağladım falan diye ben de sevindim. Kendi kendime ben de tribe girdim. İş bitti. Yarım ekmek köfte. Yanına ayran. 200 lira da para almışsın abi. 100 lirayı bana getirmişsin. Abi böyle 100-200 gidersek biz <laughs> yarım ekmek köfte, sucuk ekmek böyle gideriz abi. Biz böyle başladıysak patlarız yani. Abi mekan tanıtımı abi. Mekan tanıtımı diyorum ya. Pazar tezgahı olmaz abi.